Canlı Canlı Cash YouTube kanalında merhaba dostlar, nasılsınız? Pazar videosunda sizlerleyiz. Geçen pazar 5'te 5 ile full çekmiştik. Bugün de 5'te 5 parolasıyla yayınımız başlıyor dostlar. Lütfen videomuzu beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Hype özelliğinde mobil kullanıcılarımızdan desteklerini bekliyoruz. Hype özelliğine tıklayarak videomuzu daha fazla öne çıkması için destek olabilirsiniz dostlar. Hoş geldin Gapter, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Evet, herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Yine bir pazar videosuyla birlikte sizlerle birlikteyiz. Toplamda yine her zaman olduğu gibi 5 maç analizinde bulunacağız. Artık liglerde başladı arkadaşlar. Güzel güzel analizler çıkmaya başlıyor. Özellikle hafta sonları başarı açısından tabii ki de daha yüksekte olduğunu söyleyebilirim. Umarım herkes adına ve bizim adımıza güzel, keyifli bir video olur. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler. Evet dostlar, güzel bir hafta sonu bizleri bekliyor. Pazar gününden tercihlerimizi yaptık. Sizlerle paylaşacağız. Hemfikir olduğunuz maçları değerlendirebilirsiniz. Şu ana kadar hala beğeni atmayan dostlarımızdan hemen like'ları, beğenileri alalım dostlar. Video bittiğinde de yorumlarınızı bekliyoruz. Ekstra günün skor yarışması da Kayserispor Galatasaray maçı. Takımların yanına skor tercihlerinizi yazarak katılabilirsiniz. Kazanan kişiler bir hafta boyunca özel grubumuzda misafir olarak kalacağız dostlar. Bilginiz olsun. Evet, herkese skor tercihlerini de bekliyoruz. Son maçımızda Kayserispor Galatasaray maçı olacak. Onu da yorumlayacağız dostlar. Evet, ilk maçımız için Almanya'ya gidiyoruz. Arminia Bielefeld, Werder Bremen, Arminia Bielefeld, Dinamo Dresden karşılaşması. Bielefeld iyi başladı sezona. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bu maçta rahat geçer mi?
Evet, yani senin de söylediğin gibi Bundesliga 2'den yorumlayacağımız maç arkadaşlar. Arminia Bielefeld ve Dinamo Dresden maçı. Yani Bielefeld üzerinde, ev sahibi üzerinde baktığımız zaman tabii ki de lige çok güzel başladığını söyleyebiliriz. Şu ana kadar ilk maç oynadılar zaten. 2'de 2 gibi bir galibiyet aldılar. Ligi güzel başlayan bir Bielefeld var. Yani ilk maçı Düsseldorf'a karşı 5-1 gibi bir skorla yenmişlerdi. Ardından Holstein Kiel takımını deplasmanda 2-0 gibi bir skorla geçtiler. Şu anda da evinde oynayacaklar. Yani bu istikrarının ben açıkçası Bielefeld'in devam ettireceğini düşünüyorum. Zaten geçen seneden de bu yana Bielefeld'i yakinen takip ediyorduk. Özellikle iç saha performansı baya güzel. Ben burada Bielefeld takımı tarafından tabii ki de gol ve goller bekliyorum. Dinamo Dresden üzerinde yorumlayacak olursak şu ana kadar Dinamo Dresden yapmış olduğu iki maçta iki mağlubiyet aldı arkadaşlar. İlk maçı Grandfurt'ta 3-2 gibi bir skorla deplasmanda yenildiler. Ardından evinde Magdeburg'a karşı 2-1 gibi bir skorla yenildiler arkadaşlar. Yani genelde Dinamo Dresden kötü başladı ama ofansif gücü yüksek olan bir takım. Yani golde açıkçası bulabiliyor. Ya burada Bielefeld'e karşı gol bulabilirler mi? Belki bulabilirler ama bunu canlıdan takip edip değerlendirmekte fayda var. Biz ev sahibi yönünden bahislerimiz olacağı için ben en az 2 gol atacağını düşünüyorum ev sahibinin. Bu sebepten dolayı da çok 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 güzel bir oranı var arkadaşlar. Bielefeld takım 1.5 üst bizim için kombine tercihdir.
Evet dostlar, burada ev sahibinin gollerine güveniyoruz. Ev sahibi 1.5 üst tercihi şu anda 1.69 gibi bir oranı var. Hemfikirsek bol şanslar. İkinci maçımız Danimarka Süper Ligi'nden Midtjylland Silkeborg karşılaşması. Ligin iyi ekiplerinden birisi ve son hafta sezona da iyi başlayan Midtjylland bu maçta da rahat bir galibiyet alır mı? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Midtjylland'ı geçen sene de etinden suyundan her şeyinden faydalanıyorduk. Bu sene üzerinde de açıkçası yine faydalanmaya başladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani yine lige güzel başlayan bir Midtjylland var. Yani şu ana kadar oynamış oldukları 5 maçta 2 galibiyet aldılar ama maçları gayet gollü ve güzel bir şekilde geçebiliyor. Hem Avrupa'da da mücadele ediyorlar. Avrupa'da da keza kazandıran bir takım arkadaşlar. Hani ben Midtjylland'ı Danimarka'da çok beğeniyorum. Ofansif gücü özellikle çok yüksek olan bir takım. Burada tabii ki de Avrupa dönüşü var. Yani 4-0 gibi skorla Kupoin'i evinde yenmişlerdi arkadaşlar. Hani tabii ki de biraz yorgunluk var ama bunu da ligde yansıyacağını ben kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü ilk maç 4-0 gibi skorlu olduğu için hani rahat çıkacaklardır ikinci maça deplasmanda. Bu sebepten dolayı da bu maça da ligde asılacaklar arkadaşlar. İç sahada da zaten performans anlamında baktığımız zaman iç sahada minimum 3 gol istatistiğine sahip olan bir Midtjylland var. Burada da tabii ki de ben Midtjylland takımı tarafından gol ve goller bekliyorum. Silkeborg üzerinde baktığımız zaman Silkeborg'da arkadaşlar biraz son ilk maçlar biraz kötü geçmişti ama sonradan bir çıkış yakaladılar. Yani son 3 maçında 2 galibiyet bir beraberlik aldılar. Yani genel anlamda da maçlarına baktığımız zaman bayağı gol geçiyor. Yani gol ve gol atıp ve gol yiyebilen takım arkadaşlar. Burada tabii ki de Midtjylland'a karşı gol bulabilirler mi? Bulabilirler. Çünkü Silkeborg golcü bir takım. Bunu da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Biz ev sahibine güvendiğimiz için arkadaşlar yine ev sahibi tercihine gideceğiz. Ev sahibi 1.5 üst seçeneği, yani Midtjylland takım 1.5 üst seçeneği bizim için kombine tercihdir.
Evet dostlar, ev sahibi Midtjylland'ın gollerine güveniyoruz. Ev sahibi 1.5 üst tercihiyle bu maçtan tercihimizi aldık. Üçüncü maçımız İsviçre Süper Ligi'nden St. Gallen karşılaşması. Bu karşılaşma gerçekten ev sahibi sezona çok iyi bir giriş yaptı. 4 gol, 5 gol derken hafta içinde kupa maçında 13 golle galibiyetle kapattılar. Bu maçta da yine gollü maç izler miyiz?
Evet, yani Gallen'i biraz yorumlayacak olursak İsviçre'de zaten yakinen takip ettiğimiz takımlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani ligde yapmış olduğu 3 maçta 3 galibiyet aldılar. Yani burada bu arada şunu da söyleyelim. Ligde yapmış olduğu 3 takım da arkadaşlar çok güçlü ekipler. Biri Basel 2-1 gibi bir skorla evinde yendiler. Ardından Servette'yi deplasmanda 4-1 gibi skorla yendiler. Ardından Winterthur takımını 5-0 gibi bir skorla evinde yenen bir Gallen var arkadaşlar. Yani 3 maçı da zorluydu ama handikaplı bir şekilde kazanarak buradan çıkmayı başardılar. Tabii ki de istikrarlı gidişatı var Gallen'in. Bunun devam ettireceğini ben kesinlikle düşünüyorum. Hani iç sahada da oynayacaklar. Burada Gallen takımı tarafından gol ve goller beklentilerim var arkadaşlar. Luzern üzerinde yorumlayacak olursak Luzern biraz inişi çıkışı performansla lige başladı. Şu ana kadar oynamış olduğu 3 maçta bir galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyet aldılar. Ama genel anlamda maçlarına baktığımız zaman arkadaşlar Luzern'in yani gol atıp gol yemeyi seven bir takım. Genellikle maçları KG var sonuçlanıyor. Burada tabii ki de ben Gallen'e karşı gol bulabileceklerini düşünüyorum arkadaşlar Luzern takımını. Bunu da tabii ki canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Yani her ihtimale karşı ben ortaya tercihlere gideceğim. Maçta en az 3 gol beklentim var. Bu sebepten dolayı da ben 2.5 üst seçeneğini önereceğim. 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir.
Evet dostlar, bu maçta gollü geçmesini bekliyoruz maçın. 2.5 üst tercihi ortaya gittik. Hemfikirsek bol şanslar. Dördüncü karşılaşmamız Belçika'da Louvre Saint-Gilloise karşılaşması. Geçen sene deplasman ekibinden güzel kazanmıştık. Bu sene de bize kazandıracak tercihler nedir Gambler?
Evet, yani senin de söylediğin gibi geçen sene üzerinde baktığımız zaman Gilus takımından tabii ki de birçok videoda değerlendirmiştik. Başarılı bir şekilde de kazandığımızı söyleyebiliriz. Ya bu sene üzerinde de bakacak olursak açıkçası yine güzel bir şekilde lige başlayan bir Gilus takımı var. Oynamış oldukları 4 maçta arkadaşlar 3 galibiyet bir beraberlik aldılar. Yani 4 maçta şu ana kadar mağlubiyeti olmayan bir takım. Gol ortalamana da baktığımız zaman açıkçası 3 golü rahat bir şekilde bulan bir Gülüs takımı var. Ortalamada bir gol açıkçası yiyebiliyor. Burada tabii ki de yine istikrarını devam ettirmek adına ben Gülüs takımından bir galibiyet bekliyorum. Bu galibiyeti de bence gol ve gollerle alacaktır arkadaşlar. Lauveri üzerinde baktığım zaman onlar da lige yeni çıktılar. Şu ana kadar da oynamış oldukları 4 maçta bir galibiyet ve 3 mağlubiyet aldılar. Yani genelde maçları kötü geçiyor arkadaşlar. Ama açıkçası ev sahibi takım tarafından bu maçta benim herhangi bir beklentim yok. Genel anlamda Gülüs takımından gol ve goller bekliyorum. Deplasman yönünden yine tercihlerimiz olacak bu maçta. Deplasman 1.5 üst seçeneği bizim için kombine tercihdir arkadaşlar.
Evet, deplasman ekibinin gollerine güveniyoruz. Deplasman 1.5 üst tercihini bu maçtan öne çıkardık dostlar. Son maçımız günün skor yarışması Kayserispor Galatasaray maçı. Galatasaray'da eksikler var. Barış Alper muhtemelen kadroda yok bu maçta. Lemina de olmayacak. Barış Alper Yılmaz depremi de var takımda. Biraz dengeler bozulur mu bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın kadrosu da geniş. Nasıl bir maç bekliyorsun Gempler?
Evet, yani Barış Alper yok da genel anlamda baktığımız zaman alternatif olarak futbolcular bayağı bir var. Sané'miz var, Yunus'umuz var, Sara'mız var, Osimhen'imiz var, Berkan'ımız var, Torreira'mız var. Yani genel anlamda arkadaşlar Galatasaray'da alternatif olarak kadro kalite anlamında üst düzey olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu maça da tabii ki de Galatasaray lige güzel başladı. 2'de 2 yaptılar. İki maçta toplam 6 gol atıp hiç gol yemediler arkadaşlar. Bu maçta da kesinlikle ben Galatasaray'ın galibiyeti yürüyeceğini düşünüyorum. Yani istikrarını büyük ihtimal devam ettireceklerdir. Tabii ki de ben Galatasaray takımı tarafından bu maçta bir galibiyet bekliyorum. Bu galibiyette arkadaşlar gol ve goller atacağını düşünüyorum. Kayserispor üzerinde yorumlayacak olursak Kayserispor şu ana kadar sadece bir maç oynadı arkadaşlar. O da Başakşehir'den oynamışlardı. 1-1 gibi bir skorla berabere kaldılar. Yani genel anlamda harici hazırlık maçları açıkçası Kayseri'nin de güzel geçti. Bu sene üzerinde de güzel kadro kalite anlamında güzel kadro kurdular. İç sahada da güzel performansı sahipler. Burada tabii ki de Galatasaray'a karşı gol bulabilirler mi? Bulabilirler. Bunu da canlıdan takip edip değerlendirmekte fayda var. Ben genel anlamda Galatasaray'dan gol ve goller beklediğim için ve galibiyetini beklediğim için arkadaşlar normal şartlarda deplasman 1.5 üstü için çok güzel bir tercih. Ama her zaman olduğu gibi yine iddaa oranları bayağı bir düşük. Biz combo tercihe gideceğiz. 2.5 üst ve maç sonu 2 seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir. Galatasaray tek başına bile 3 gol bulabilecek bir kapasiteye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu maçla alakalı arkadaşlar kombine tercihimiz 2.5 üst maç sonu 2 seçeneğidir.
Evet dostlar, burada 2.5 üst maç sonu 2 combo tercihe gittik. Sizler de fikirseniz hem Galatasaray maçı alacağını hem de maç geneli 2.5 üst gol tercihinin geleceğini düşünüyoruz. Hemfikirsek bol şanslar diyelim. Günün de skor yarışması aynı zamanda 5 tane maçı yorumladık. Emeğine sağlık Gempler.
Teşekkür ediyorum. Evet, günün ön çıkan 5 tane maçını enini boyuna yorumladık arkadaşlar. Günün güven tercihi olarak tek bir tercihi vermek istiyorum. Yani skor yarışması var diye Galatasaray ile ilgili bir şey söylemeyeceğim ama tek tercih olarak ben Gilius maçını önereceğim. Çünkü Gilius bu maçta kopabilir. Gol ve goller bulabilir. Yani deplasman 1.5 üst seçeneği benim gözüme çok güzel bir şekilde geldi arkadaşlar. Günün güven tercihi olarak bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Harici maçlarımız da güzel. Umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar. Bu arada arkadaşlar videoda desteklerinizi bekliyoruz. Hype, like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gemptor. Evet dostlar, videomuzu beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimi açarak daha fazla içeriğe sahip olabilirsiniz. Bugün pazar günü rolling günü demek. Saat 18.00 itibariyle de rolling heyecanı başlayacak. Hepiniz davetlisiniz dostlar. Rolling bölümünde katıl abonesi olmanız da çok çok önemli. Yayına giriş paketi ve üst paketi alarak rolling yayınına katılabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.